Hocam, Denizli futbol adına güzel şeyler yaşanıyor. Denizli'nin bir numaralı markası Denizlispor kendine geldi, toparlanmaya başladı, puanlar kazanmaya başladı. Denizli İdman Yurdu Görevliler Spor 12'de 12'de yaptı. Lider şu anda, çok iyi bir gidişatı var. Diğer taraftan aynı grupta Yeşil Çivril Belediyespor'un playoff'a girme şansı var. Üçüncü yere yükselme şansı var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ediyorum her şeyden önce. Tabii Denizli'mizin markası Denizlispor kötü gidişi düzeltti ve son 4 haftadır 2 beraberlik, 4 galibiyet, 2 galibiyetle puanını 8 puan alarak düşme hattının bir üstüne çıktı. Tabii burada hem teknik ekibi hem kulüp yönetimini, başkanı, taraftarları kutlamak istiyorum. Dün de geçen de bildirdiğim gibi sosyal medyamda da paylaştık, derneğimizin sosyal medyasında. Denizlispor bu şehrin markası. Gönül istiyor, daha çok takım olsun diye hep istiyorduk zaten. Denizlispor'umuz da zirve. Şu anda inşallah 8 müsabakamız kaldı. Bu 8 müsabakada iyi neticeler alıp biz bu sene bu ligde kalacağız ve önümüzdeki yılda Bursa'nın yaptığı gibi inşallah onu yapacağız. Erhan Ergil Başkanı uğraşıyor, yönetimi uğraşıyor. El birliğiyle her şeyi düzeltmemiz lazım. Yani burada yıllardır hep söylüyoruz, dinamiklerimiz, dinamiklerimiz, şehrin dinamikleri. Geçen hafta 10.000 seyirciyle bunun güzel bir örneğini verdi. Oyuncu kardeşlerimiz canla başla mücadele etti. Hepsini kutluyorum. Mükemmel bir müsabaka oldu. Hepimiz de oradaydık. Demek ki istenilirse oluyor her şey. Denizli ile her şeyin örnek olan bir il. Eskiden 3 tane takımımız vardı profesyonellikte ve bir sürü çocuğumuz, Denizli'nin çocuğu bu takımlarda oynama şansını elde ediyordu. Şimdi transfer yasağı biliyorsunuz devam ediyor Denizlispor'umuzun UEFA'da ve FIFA'da olan dosyalarla. 2-3 yıldır Denizli'den binlerce çocuk, yetenekli çocuğumuz diğer ülke takımlarımıza, diğer illere gittiler. Bunların tabii üzülüyoruz. Niye? Bunları biz Denizli'nin içinde hepsini tutmamız lazım. Ve bu işe gönül veren, bakın şimdi diğer taraftan da bölgesel amatör ligde bu işe gönül veren bir kulüp başkanı, kendisiyle de tanıştım, İbrahim Gürel Bey. Hakikaten futbol sevdalısı, futbolu seven bir arkadaşımız, başkanımız. Ve iyi bir takım oluşturdular. Bir aile takımı oluştu. Yani bir Gökhan Kaynak Hoca'nın ve teknik ekibi, taraftarlarıyla Ve 8 hafta kaldı. Onların da 8 hafta 7 müsabakaları kaldı. Ve potada lider durumda. Yani inşallah 24'ü bu hafta Çeşme'yle oynayacak. Bir sonraki hafta önemli bir müsabaka Torbalı'da. Biz bu takımlarımızın hepsinin peşinden gideceğiz. Biz Denizli'deyiz. Deniz'de yaşıyoruz. Deniz'de bir kurumu temsil ediyoruz. Taraftarlarla birlikte bir olup tek takım değil, Deniz Spor'umuz başımızın üzerinde. Bizim göz bebeğimiz Deniz Spor. Ama Güreller Spor, Denizli İdman Yurdu Güreller Spor 3. lige çıkarsa, artı bir şansımız daha var. Ben her zaman söylüyorum. Yeşil Çivril Belediyespor şu anda ligde 4. konumda. İlk 3'e girerse BAL statüsü bu sene değişti. İlk 3'teki takımların playoff, yani ikinci, üçüncü olan takımların playoff olup oynayıp playoff'tan da 3. lige çıkma şansı var ve o kadro orada mevcut. O ilçe buna istiyor. Ben Kerem Bosra Başkanı'nı da kutluyorum. Yani onlar da bir çaba içindeler. Gönül istiyor. 3 tane başkanımız el ele verip bu ili yükseltelim. Burada büyüklerimize de görev diyor. Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanlarımıza, sanayi odasına, ticaret odasına, sivil toplum örgütlerine, iş adamlarımıza, gönül veren insanları küstürmememiz lazım. Onlarla yol almamız lazım. Bunu da başkanlar zaten çabalıyorlar. Görüyorum. 3 tane başkan da ellerinden geldiği kadar çabalıyorlar. Bir müsabakada, yatağın müsabakası öncesinde skor öğrenmek için Yatağan'ı aradım. Başkan nerede dedim. Başkan ameliyatta, bir gün önce ameliyat olmuş. Yani ona da geçmiş olsun diyelim. Tekrar dikkat etsin kendine. Şimdi buradan güzel bir sonuç çıkartalım. Denizli Spor, Denizli İdman Yurdu Güreller Spor, Yeşil Çivril Spor, Belediye Sporumuz, bunlar bizim takımlarımız. Biz Denizli'de yaşayan herkes, A'dan Z'ye hepimiz bu üç takımımızın peşinde olalım. Niye peşinde olalım? Profesyonellikte ne kadar çok sayıda takımımız olursa o kadar çok antrenörümüz görev alacak. Ve orada bir sürü genç çocuk sahalarda oynama şansını elde edecek. Niye ben bu ilde yetişen genç yeteneğimi Diğer kulüplere göndereyim küçük yaşta. O kadar yetenekli çocuklarımız var ki işte altyapılarda çalışıyor. Denizli amatör takımlarımızdaki kulüplerimizin altyapılarında çocuklar çalışıyor, spor okullarında çalışıyorlar. Onlara hedef göstereceğimiz yerler olması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bunu birlikte başaracağız. Birlikte başaralım. Yani bizim her yerde yaptığımız bir projemiz var. Birlikte güçlüyüz diye. Biz Denizli halkı olarak 3 kulübümüze de sahip çıkalım. 3 kulübümüzün de profesyonel hayatta kalması için, profesyonel hayatta devam etmeleri için el birliğiyle çalışalım derim.